Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Eymen. Bugün sizlerle beraber PES 2021'de ana lige başlıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben daha 2 dakika önce açtım. Hemen takımımı ilk önce göstereyim. Formaları da göstereceğim. Şahinlerin kendi özel forması. Ben kendim ayarladım. Hangi takım? Hangi takımdı ya? Crystal Palace üzerine kurdum arkadaşlar bu takımı. Şimdi ben sizden önce birkaç oyuncuya böyle şey gönderdim. Şöyle görüyorsunuz. Kiralık ama. Ronaldo ile başarısız oldu. Bu arada arkadaşlar Rummenigge serbest oyuncuydu. O yüzden hemen Rummenigge'yi aldım. Hemen takıma koyacağım. Arkadaşlar bu arada çok kötü videoların gelmesi için like, kanala abone olmayı unutmayın. Hemen şöyle oynayacağım. Çift forvet. Hangisi en düşük gelmiyor? Bu. Bu. Şöyle şuradan Rummenigge'yi alalım. Şöyle çift santrafor oynasınlar. Şuraya Benteke'yi alsak ne kadar yükseliyor? O bayağı. Ama Benteke'nin şeyi düşük. Bakayım başka. Oy. Cahil. Burada bir tane cahilimiz varmış. Bir de Sako vardı galiba orada. Doğru görmüşüm. Arkadaşlar takımımız bu şekilde. Sol bekte Van Aanholt var. Cahil, Sako, Kelly, Guaita, Milošević, Kouyaté, Townsend, Zaha, Aye, Rummenigge. Şimdi arkadaşlar zamanı ileri al dedik. Bakalım bu kiralık transferler geldi mi? İnşallah gelmiştir. Bakalım. Oo, Van Dijk'ı al. Van Dijk'ı aldık. Sergio Ramos'u al. Stoperlerimiz bayağı iyi. Başarısız mı? Yapma. Arkadaşlar bu arada maaş bütçemiz nasıl o kadar oldu ben de anlamadım. Girdim hemen böyleydi. Hiçbir hile kullanmadım. Haberiniz olsun. Şimdi ben bir tane daha görüşme yapacağım.
Arkadaşlar bu arada daha çok bu tür videoların gelmesi için like, kanala abone olun. Bir de ben acaba forvet, ay şey, kanatsız mı oynasam? İki tane forvetim var. Bir tane daha alıp yanına üçlü mü oynatsam acaba? Ya da bir tane kaleciye ihtiyacımız var. Evet, kaleci. Alisson'u mu alsak? Kiralık tabii ki de. Fulluyoruz. Yapılacak bir şey yok. Oblak da var ama ben Alisson'u tercih ediyorum. Neden? Çünkü canım istiyor. Şöyle hemen ileri alalım. Mbappe aslında gelmese de olur. Sıkıntı olmaz yani. Yerine Benteke falan var. Ve Van Dijk, takımımıza hoş geldin. Hadi bakalım, inşallah görüşmeler başarılıdır. Tamam, kabul et. Nasıl olsa paramız var. Messi, Ronaldo'yu falan almayı düşündüm ama Ronaldo'yu istek attım ama geri dönmedi. No dedi. O 17'sinde yeni bir tane görüşme varmış. Oo, Alisson. Severiz. Alisson takıma katıldı. Böyle bir takımımızdan Kouyaté. Orta saha. Ama iyi para aslında. Hem Nesi'yi gönderebiliriz aslında. Hem maaş bütçesi de lazım bize. Hem nasıl olsa iki tane dağlar gibi stoper aldık. Bunları da gönderebiliriz. Sıkıntı yok. Kouyaté. Orta saha da alırız. Aklımda Ronaldinho falan da var. Ronaldinho'yu gizli forvete koyup öyle de oynatabiliriz aldığımız zaman. Fernando Marçal falan var. Onlar işime yaramaz benim. Şu anda iyi bir maaş bütçemiz ve paramız var. Şimdi böyle Alisson'umuzu kaleye koyalım. Stoperlere de koyalım yerine. Arkadaşlar bakın, bu Kirby de iyi adam. Ben eskiden oynadığım zaman kendi kendime koyuyordum. İyi oynuyordu. Cahili de.
Kimin yerine koyabiliriz? Pierrick de iyi oynuyor ama gerek yok mu? Takımımız şu anda iyi. Bir tane sağ açık al. Ama ya da bir şey değil. Ama Zaha'yı oynatamıyoruz öbür türlü. Aslında Zaha'yı da böyle kanat oynatabiliriz. Pardon, forvete dönüştürebiliriz. Fırsatçı golcü yapalım bence. Fırsatçı golcü olsun. Şöyle olsun. Sağ açık. Sağ kanat. Ya bak. Ben şu Messi ile Ronaldo'yu almak istiyorum ama gelmiyor işte. O sorun. Aslında da forvete şöyle ama ilk günden de öyle olmaz. Yani bir anda gelişeceğiz çünkü. Ben şöyle bir gelişecek adamlar da almayı düşünüyorum. Ama bulamıyorum. Asensio olabilir ama genç birileri lazım bana. Lan. Niye? Zaha bizde kaldı. Adama Traore. Kaç yaşında? 24. Olur. Vallahi olur. Ama bizim adamımız olsun. Satın alalım. Tam fiyat ödeyelim. Yıllık maaş da olsun. 5 yıl. Bunları da Allah ne verdiyse ödeyelim artık. Para bol nasıl olsa. Yanıt bekleyelim. İyi bir kanat oyuncusu aldık. Hem hızlı da.
City maçı da yaklaşıyor. Adama Traore. Şartları kabul et. Hoş geldin takıma Adama Traore. Şimdi bakalım bir ilk 11'imize. Townsend yerine gelecek bu arada. Orta sahamız da iyi. Tamam ya. Biz bu seneyi iyi kapatırız diye düşünüyorum. Adama Traore de bir gelsin takıma. Bak şöyle oynayacaksın. Sağdan girip sol arka tarafa doğru gönderiyorsun ve sonunda da gol atıyorsun. Al yeni adamımız. Beni sen çalıştıracaksın. Tabii ki de beni sen çalıştıracaksın. Boş verin. Bak güzel oynayacaksın. İyi bir transfer yaptık ama. Sen çok iyisin, çok hızlısın. Sağdan girip soldan tutacaksın. Öncelikle Şahinler taraftarlarına selam gönderiyorum. Buraya gelip şans bulduğum için minnettarım. Maç günü sahada bir görüşürüz millet. Hadi bye. Evet böyle diyor Adama Traore. Nainggolan mı? Ha. <laughs> Adama Traore'mizi de aldık. Kiralamamın nedeni şu. Aslında kiralamamamız gerekiyor normalde ama kiraladık işte. Çünkü canım istedi. Ve ben canım istediği her şeyi yaparım. Şimdi arkadaşlar hemen maça geçelim. Artık buraya full transfer için mi geldik? Hayır. İnşallah şeyin sesi iyidir. Açılış maçında yeni transfer Rummenigge. Onu kullanabilirim tabii ki de. Çünkü o formu için çok önemli bir rol oynayacak. Ve onu bu yüzden oynatmak için aldı. Ve sonuna kadar bizim için çalışacak o. Diyor Guardiola hoca. Arkadaşlar burada ben kendimi de eklemeye çalıştım bu ne onun adı? Cahile. Yeniden görüşme yapalım. Yükselt hoca. <laughs> Ne yaptım bilmiyorum ama arttırayım dedim, arttırdım. Sonraki maça git diyoruz.
Bu saati falan keşke de. Siz bu maça nasıl, ne için çıkacaksınız? Kazanmak için. Kazanmadan gelmiyorsunuz ve taraftarların bizden istediği her şeyi yapacağız. Yani tek istedikleri şey kazanmak olacağı için siz bu maçı kazanmadan gelmeyeceksiniz. Taraftarlara layık bir şekilde oynayın ve onları kendi tempomuzda oynatacağız, dedi hoca. Arkadaşlar burada ben formaları göstermedim. Formalarımız işte böyle şimşekli bir formamız var. Ve böyle düz güzel bir formamız var. Ben bu formayla oynamak istiyorum. Onlar da bununla oynasınlar. Yalnız arkadaşlar bu arada hangi transferleri yapalım? Onu da siz yorumlara yazın. Hangi transferleri istiyorsunuz? İlk günden biraz fazla transfer yapmış olabiliriz. Ama oyun fazla para vermiş. Biz de kullanalım dedik. O kadar yani. Boşa mı gitsin? Onları arttırıp aslında tek bir oyuncu alacağımıza böyle takımı ayarlayacak bir şekilde, Premier Lig'e hazırlayacak şekilde kiralayalım dedik.
Well, it is that special time of year where everyone starts as equals.
Ve müthiş maç başladı.
Far back in the distance, memories of last season's positions and points tallies on the last day.
Rummenigge verdi pasını MacArthur.
That's all now irrelevant.
O da verdi pasını Kelly.
It is all about the ultimate prize that lies a long way ahead.
Adama Traore.
That buoyant feeling is here.
Traore. Mendy'yi geçti.
New start, fresh hope.
Traore.
Get the season off to a flyer.
Açtı ortasını.
And a header!
Kafa dışarıda.
Oh, nearly, nearly is nothing.
Hadi lan, az daha gol oluyordu.
Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work, though.
Arkadaşlar peki en sonki videomuz PES 19 olup bir anda PES 21'e yükselmemiz.
Crystal Palace come into this game.
Ben aslında bunu planlıyorum. Ve şu an keşke böyle devam etmemiz. Son golleri geçti. Sonunda 4-0'a geçti. Golün adı Ayew. Teşekkürler Ayew.
Decisive, ruthless with the finish. I thought it was a stunning, stunning breakaway.
Söylediğim gibi keşke hem eski 1023'ten hem de buradan devam edebilseydik.
Crystal Palace take the early advantage.
Çünkü bence bilgisayardaki en iyi PES oyunlarından biriydi bu.
Well, that's a foul. Free kick's been given.
Benim düşüncem o yönde. Sizin nasıl düşünceleriniz var? Siz de yorumlara yazın. Hepsini tek tek okuyup kalp, kalp atacağım. Milosevic, Ayew, Zaha,
It's the through ball. Could move up a gear here.
Rummenigge'yi gördüm.
He's gone for it.
Rummenigge. Oy, ayaksız.
Real chance and a real let-off.
Bunu da atamam ya.
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
Çok ayıp diyorum. Çok ayıp.
Laporte, Rodri.
Rodri.
Pasını verdi şimdi Mahrez.
Rodri gets it out to the wing. Gets a good foot in there.
Mahrez. Van Aanholt izin vermedi. Van Aanholt da geliyor şimdi Şahinler.
It's got through. Zaha going through.
Zaha. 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 Top kaybetmedi. Stones.
That's just an example of overcommitting, and they're fortunate for the quality of the intervention.
Oyunu çok pis kas.
It was vital.
Oyun çok pis kastı.
Sterling has been caught there. It's a foul.
Normalde hiç kasmıyordu.
Well, Peter, when you're up against a speedster, you've got to get to him early and not let him get into his stride, and they're just not doing that.
Arkadaşlar bu arada Altın Ordu'ya giderken bir vlog çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın.
Now it's Sterling. Doesn't get the pass he's looking for. He's left his man.
Yine böyle günlük bir vlog tarzında bir şeyler çekebiliriz.
Aguero really was well marshalled there because he was...
Haberiniz olsun. Agüero, Agüero. Abi ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya.
Well, that wasn't on script, and you have to feel Peter, it's ended in some embarrassment.
Onu nasıl kaleye sokuyorsun? Of. Orada takılı kaldı. Ya bunların hepsi mavi değil mi? Gol yiyeceksin dedim mi yiyor zaten. Abi bunu nasıl yaparsın ya? Ben orada kaç kere uzaklaştırma tuşuna bastım. Ama yok. Hiçbir hareketlilik yok.
Fortuitous as it may have been, they all count one. And it's MacArthur. Brings it forward. Too much on it, and that's looking good.
Arkadaşlar bir saniye. Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan geldim.
Good idea, just poorly executed.
Kasmayı ayarlamaya çalıştım ama bir türlü olmadı.
De Bruyne battles to win it back.
Bu videoyu idare edeceğiz artık.
Silva.
David Silva verdi pasını.
David Silva goes looking.
Agüero.
Well, that's surely a foul free kick.
Van'da hocam hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Kendini yere atıyor. Kevin De Bruyne. De Bruyne. Savunma. Şimdi Rummenigge. Rummenigge. Rummenigge gidiyor. Rummenigge.
Driving on, a real charge here.
Rummenigge. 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 Çekti.
Nicely controlled.
Ya sen Rummenigge'sin.
Rodri.
Nasıl kaptırıyorsun şu topu? Bu arada hakem de bizden.
Sterling.
Görünüşü bizden ama içi onlardan.
We've reached half-time. A very watchable game so far.
Al işte. Ya siz nasıl kendi kalenize atıyorsunuz?
Action at both ends and the teams level.
Nasıl abi?
Crystal Palace head into the dressing room after a half in which we've seen two goals, one each.
Of. Ve ikinci yarıya Manchester City başladı.
Right on edge. We're already back underway here.
Benim bu. Helal.
Great strength, too strong for his opponent.
Zaha. Verdi pasını Ayew.
And the counter is on.
Ayew.
Milosevic'den bindirme ama Kyle Walker.
Well, I don't think it was the wisest option, Peter, once he got into that position.
De Bruyne.
It's not as if he didn't have people nearby.
Savunma araya girdi. Oo hocam.
And it's played forward.
Ya yeter be, bir topu alamadınız.
Sterling lifting it over.
Arkadaşlar bu arada zorluk seviyesi profesyonel olduğu için profesyonel mi şey mi tam hatırlamıyorum.
Sterling able to come up with a better ball. The movement was good, but the pass lacked authority, a cause of mild frustration.
Süperstar da olabilir. Süperstar değil. Abi sen ne yapıyorsun ama ya?
Throw.
Ya çık sen oyundan. Çık yani. Çok kötüsün.
Stones.
Ayew çoktan bitti mesela. Bunun yerine işte yeni başka defans oyuncusu lazım. Benteke nerede? Ben bunu koydum ki. Bu şaka gibi ya. Zaha'da şekil yalnız.
Just about up to the hour now.
Çok mu aşağı koyuldu?
Forward it goes. Sterling gets away from his opponents.
Sterling. Raheem Sterling.
De Bruyne.
Sterling verdi pasını De Bruyne.
Now it's De Bruyne.
Kaleci açıldı. Alisson.
Alisson demonstrating fabulous determination.
Hemen oyna. Hemen oyna. Hemen oyna. Hemen oyna.
He just will not be beaten.
MacArthur. Gördüm, bir şey gördüm.
Looks to clip it forward.
Hadi be. Geçer mi o? Rummenigge koş.
Well read, he sorted that out.
Geçmedi. Taş bizim. Okey, okey, okey.
It'll be a throw-in. Going to be another change here.
Bunun yerine geçeceğim. Abi çok kötü dayanıklılıkları var be. Ay indirdik. Ay. Yapma yine seni bunun için mi aldık?
It's on target and by quite a way. Do I really need to tell you, Peter, that he has to do better, especially from there?
Guardiola üstün.
The changes then in quick succession.
Arkadaşlar ben bu videodan sonra bir şey kasma olayına bakacağım. Mesela FIFA oynarken hiç kasmıyor.
Silva
Ama PES'te nedense bir şey var.
tries to get it forward quickly.
Bunları boş ver, ayarlarız.
Concentration levels are very good, and so is the commitment.
Van Aanholt.
This game could yet yield a winner.
Verdi pasını Zaha. Ayew. Zaha. Koştu Zaha. Zaha. Zayev.
Zaha.
Yalnız. Ayev'le Zaha karışımı.
That's nice. Looking for a decent ball in.
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm.
Oh, well defended.
Göremedim ben.
That had to be done. Look, this can still go either way.
Gördüğüme pişman oldum.
It might be flowing one way, but there's still time for some ebb.
Leroy Sané. Kevin De Bruyne. Verdi pasını Mahrez. Mahrez. Elias'ın Ramos. Kaleci formamızı göstermedim ama gösteririm.
Zaha. Crystal Make one last surge forward.
Milos Hiç. Rummenigge.
He's got it and he's got time.
Kandırdım. Hocam hocam ama. Hocam adam öldü. Adam öldü öldü.
Silva plays it forward.
İlk maçımızı kendi ellerimizle verdik bu arada.
Now it's Aguero.
Hayır.
He's
Hayır. Alisson. Helal. Hayır. Hayır. Kolu da vurmaya kıyamıyorum. PlayStation 5 kolu. Kırılacak diye korkuyorum. Yeter ama ya. Yeter. Hani defansa neden de kendi ellerimizle verdik bir deneyim ya.
The referee looks at his watch and blows his whistle. They have slumped to defeat in the opener. It is not the start they craved.
Yeter ya. Hepsi Konami'nin oyunları işte. Yani. Çok sinirlendiğim anlardan birisi. Ben normalde bu kadar sinirlenmem. Yani kaybettik gibi duruyor. Durmuyor hatta, direkt kaybettik. Evet arkadaşlar, hemen şuradaki görüşmelere de bir bakalım ne var ne yok. Cahil mi? Olur. Ama olmadı olmadı, tamam. Bir şey olmaz. Hadi görüşürüz. Bu arada adama dedim. O zaman arkadaşlar biz de videoyu burada bitirelim. Arkadaşlar daha çok bu tür videoların gelmesi için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.